Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Türkiye'nin tanıdığı DİKİLİ'NİN çocuğu, Dikili'de doğmuş büyümüş gazeteci Gökmen Ulu bugün Dikili Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığına gelerek resmi olarak belediye başkan aday adaylığını ilan etti.
Ablacığım hoş geldin. Nasılsın Güzel abla? Aynen öyle olacak. Tekrar merhaba. Merhaba. Evet. Ersen, hocam merhaba. Oo Erdoğan abi. Sağ ol.
Ben kaçırdım sonu.
Senin gibi kel değil.
Seni bir yere oturabilirim.
Başkanım ne haber?
Bomba gibi. Bu tarafa kayabilir miyiz? Yani gel. Bunu çekeceğim.
Evet, Utkan. Otur otur Osman abi. Otur otur, gerek kalmadı.
Hepinize hoş geldiniz değerli partilerim, değerli arkadaşlarım. 31 Mart 2024 yerel seçimler öncesi süreci başlatmış bulunmaktayız. Partimizde iki günden beri çok güzel heyecanlar var. Bizler geçmişten bugüne partimizi burada temsil eden herkese teşekkür ediyoruz, minnet duyuyoruz. Bu partinin başarısını ileriye taşımak bizim de görevimiz olsun, görevimizdir. Bu yolda aday adaylığını açıklayan herkese biz başarılar diliyoruz parti yönetimi olarak. Bugün de Gökmen Ulu Bey bizlerle birlikte. Ben başarılar diliyorum kendisine. Bu yolda parti olarak biz yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Sözü ben size bırakayım. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Sevgili hanımefendiler, beyefendiler, değerli hemşerilerim, Cumhuriyet Halk Partimizin çok değerli üyeleri, Sayın Başkan, Sayın İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz, hepinizi sevgim, saygım, dayanışma duygularımla selamlıyorum. Yuvamdayım. Bir kez daha sımsıcak duygularımla hepinize merhaba. Yepyeni, pırıltılı ve huzurlu bir dönemin miladı olsun. Yıllarca bildiğiniz gibi sizlere, ülkemize hizmet ettim ve adalet, cumhuriyet, demokrasi mücadelesi verirken ödediğim ağır bedeller sonucunda göğsüme takılan namus nişaneleri, şeref madalyalarıyla başım dik, alnım ak olarak huzurlarınızdayım. Biliyorsunuz, Dikili yaşayanlarının, halkımızın çok güçlü çağrıları ve içimdeki üretim enerjisi birleşince ben de bu çok onurlu karara ulaştım. Huzurlarınızda bir kez daha Dikili Belediye Başkan aday adaylığımı ilan ediyorum. Demokrasi yarışını, bu çok güzel demokratik yarışı Cumhuriyet Halk Partimizin örgütsel bütünlüğüne halel getirmeyecek şekilde Dikilimizde toplumun bir arada yaşama kültürünü zedelemeyecek şekilde centilmence, dürüstçe ve siyasi etik kurallarına uyarak yürüteceğimi de bilmenizi isterim.
Olacak. Bugün bu kısa zamanda şunu belirtmek istiyorum. İlerleyen günlerde elbette ki projelerimizi, düşüncelerimizi sizlerin, partimizin ve halkımızın değerli görüşlerini sunacağız. Ama kısaca sizlere nasıl bir yönetim anlayışı sergilemek istediğimi, ilkelerimi, felsefemi anlatmak istiyorum. Cumhuriyetimizin ve Cumhuriyet Halk Partimizin kurucusu, açtığı uygarlık yolunda kararlılıkla yürüdüğümüz ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün belirlediği altı oktur. Bunun daha da ileriye taşınması için Atatürk'ün en çok ilericiliğini örnek alan Karaoğlan Bülent Ecevit ve yoldaşları altı oka bildiğiniz gibi 1970'lerde sosyal demokrasinin temel değerlerini eklemiştir. Biz sosyal demokratlarız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özü budur. Bizim de CHP'nin ana programına dair çizgimiz bu olacak. Aslında felsefemizi her birini özenle seçtiğim şu kelimelerle belirtmek isterim. Bizim ana eksenimiz şudur. Sosyal adalet, eşitlik, özgürlük, emek, çağdaş demokrasi ve barış. Bu her kelimenin apayrı kendi başına bir derinliği vardır bildiğiniz gibi. Bir başka değinmek istediğim husus partimizin bu ana ilkeleri doğrultusunda toplumcu belediyeciliktir. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Dikilimiz Türkiye'de Osman Özgüven ve onurdaşları ile birlikte sosyal demokrasinin manifestosunu yazan bir kenttir. Böyle bir kentin fertleri olmaktan hepimiz onur duyuyoruz. Başkanımız lütfettiler. Burada aramızda bu açıklamamıza katıldılar. Ben huzurlarınızda parti büyüğümüz Osman Özgüven'e ve emeği geçen bugüne kadar katkı sağlayan bütün büyüklerimize, bütün Cumhuriyet Halk Partilerine yine vefa duygumla teşekkürlerimi de dile getirmek istiyorum. O dönemin eksilerini de biliyoruz, artılarını da biliyoruz. Aradan geçen 10 yıllar boyunca dünyadaki ve Türkiye'deki değişimleri de göz önüne alıyoruz. Biz çok güzel bir iklimde yetiştik. O özlediğimiz Dikili'yi daha iyi noktalara taşımak için Türkiye ve dünyadaki formülleri de yıllardan bu yana inceliyorum. Zaman zaman toplumcu belediyecilik üzerine konferanslar veriyorum. Türkiye'ye de anlatıyorum. Hatta bazen Avrupa'ya gidiyorum. Yine Almanya'ya, Frankfurt'a, Hamburg'a, Essen'a giderek orada da bunları dile getirmeye devam edeceğim. Ama ben mesleğim boyunca yıllar yılı edindiğim bütün bilgi birikimi, o sinerjiyi Dikili'ye kanalize etmek için makamdan güç alan değil, o makama güç veren bir belediye başkanı olmak için hazırlık yapıyorum. Böyle bir anlayışım var ve belediyedeki iş kardeşlerimle birlikte, emekçi dostlarımla birlikte çok güzel bir çalışma iklimi, ferah, verimli, üretken bir çalışma iklimi oluşturarak, toplumcu belediyecilik üzerine çağı yakalayan bir sistem oluşturarak hem partimizi hem Dikili'mizi çok daha ileri noktaya taşımak için hazırlık yapıyorum. Bu bağlamda elbette Osman Özgüven Başkanımızın sergilediği örneklerde olduğu gibi çok değerli dostlarım Yılmaz Büyükerçen, Ercüment Çervatoğlu gibi büyüklerimizden, Bergama deneyimiyle Mehmet Gönenç gibi abilerimizden, şehir biliminin uzmanlarından, şehircilik biliminin uzmanlarından tutun da tarım üretimine, ekonomi biliminden balıkçılığa kadar her alanın uzmanlarını Türkiye'ye çekerek bir çalışma planlıyorum. Bunları da ilerleyen zaman içinde detaylarıyla sizin görüşlerinize sunacağım. Hayatım ortada. Ego sorunum hiç olmadı. Dolayısıyla ben değil biz anlayışına zaten yürekten inanıyorum. Burada da böyle bir anlayışı güçlendirirsek, kolektif akla, ortak akla dayalı katılımcı demokrasiyi güçlendirip yaşamın her alanına yayabilirsek o zaman bu hepimizin başarısı olacaktır ve Dikili çok daha güzel noktalara gelecektir. Kolektif akıl ve bilim. Bir tarifi yapacağım. Mesela bir piramit vardır. O piramite baktığımızda genelde nedir klasik sistemde? En tepede belediye başkanı, altında belediye meclisi, altında belediyenin birimleri, en altta halk. Ben piramidi tersine çevireceğim. En aşağıda başkan olacak. En tepede halk.
Buna yenilikler getirmek gibi bir düşüncem var. En tepede halk, onun altında halk meclisi, onun altında mahalle meclisleri ve temsilcileri, onun altında belediyede imece usulü, Fındıklı örneğinde gördüğümüz gibi mece usulü çalışmaları örgütleyecek, gönüllülük esasıyla çalışacak belediye birimleri, gönüllülük esasıyla belediyeci arkadaşlarıma destek olacak. Dikili o kadar güzel, aydın bir toplum yapısına sahip ki insan hazineleriyle dopdolu. Toplumda birbirinden değerli yurttaşlarımız var, büyüklerimiz var, emeklilerimiz arasında heykel sanatçısı var, ressam var, mülkiyeli var, bilim insanları var. Onları bütün bu çalışmaların, bu kolektif çalışmaların içine davet etme düşüncesindeyim. Belediye birimlerinin altında ise belediye meclisinde saydık. Şimdi belediye meclisi, belediye birimleri ve en aşağıda belediye başkanı. Ancak bu piramidin en altındaki belediye başkanı için en önemli şey bütün bu yükü omuzlayabilecek ve layığıyla temsil edebilecek bir kişi olması. İşte ben böyle bir vazifeye talibim. Sizleri daha fazla yormak istemem. Hava soğuk. Bugün burada başvuru dosyamız için geldik. Tekraren centilmence bir yarış olacağına inanıyorum. Öyle olmasını diliyorum. Ben hep öyle yaparım, öyle yapacağım. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütsel bütünlüğünü koruyarak CHP'nin oylarını nasıl çoğaltırız? Bunun hal çarelerini düşünerek, aklımızdan çıkarmayarak, toplumun bütün renklerini kucaklayarak, yani fikir namusumuzu koruyacağız ama kimseyi ötekileştirmeden, Dikilimizin bütün renklerini kucaklayarak eşitlikçi, samimi bir şekilde çalışacağız. Bu hiç kuşkum yok ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını çok yüksek oranda artıracaktır. Burada ben iddia ediyorum, Cumhuriyet Halk Partimizin Dikili tarihi oy rekorunu kırmaya adayım. Partimize, hepimize, yöremize, Bakırçay'ımıza, Ege'mize hayırlı uğurlu olsun. Çünkü sadece burada değil, biz Dikili ruhunu canlandırarak, şahlandırarak Dikili'nin ışığını Bakırçay yöresine de, Ege'ye de, Türkiye'de yeniden yayacağız. Model olacağız. Tekrar teşekkürler sevgili dostlarım. Sizleri saygımla, sevgimle, dayanışma duygularımla bir kez daha selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Dikilimiz hayırlı olsun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ben diyorum ki yeterince dinlendiniz.
Ne?
Emek mücadelesinden emekli olunmaz. Zübeyde ablamlar, Canan ablamlar, belediyemizde büyük emekler vermiş ne kadar büyüklerim varsa, ne kadar büyüklerim varsa az önce tariflemeye çalıştığım bu sistemin içinde gönüllülük esasıyla yer almaları için çağrıda bulunacağım.
Hele Canan çok fazlasıyla verdi.
Ben onların içindeki üretim enerjisinin bu topluma katmak istedikleri zemini bulmak isteyeceklerinin inancındayım. Bunu da burada belirtmek istiyorum. <laughs> Yani hep beraber çalışalım. Hep beraber. O zaman evet.
Öyle olursa zaten işte başarılı olunur ve Dikili için de faydalı olur. Yani ötekileştirmeden bir şeyler yapabiliyorsanız ne mutlu.
Tabii. Tabii. Biz kayırmacılık da yapmayız. Kimileri işçi olarak
Hadi hayırlı olsun.
kimileri çalışanlara evde yemek yapmış getirmiş.
He, sonra mı gelecek?
Kimileri araçlarıyla, arabalarıyla zeytin dağıtmış.
Gelmedi mi?
Çay yapraklarını toparlamış, kimileri taşımış, kimileri
Beni burada görünce mutlu oldum diyor. Kaçalım. Fatoş gidelim.
Geldiğine sevindim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Ondan sonra bir de dosya vermek için bir daha geliriz.
Tamam, tamam öyle yapalım.
Daha iyi olur.
Siz 5 Aralık'ta mı vereceksiniz?
Ya daha önce de olabilir ama iki kez gelmek istedim ben.
Anladım. Tamam. Tamam, tamam.
Eğer uygun görürseniz başkanım.
Tamam, tamam.
Olur mu?
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Böyle, bununla çekeceğiz mi?
Onunla.
Hı hı.
Tamam. Evet. Nasıl yapalım? Bizi yönlendirin.
Seni şöyle alalım istersen.
Dur, hayır, hayır, rahatsız etmeyelim. Rahatsız etmeyelim.
Yan yana, yan yana.
Ha, böyle oturun başkanım. Hayır. Tamam.
Ben Burcu'nun yanında oturayım.
Emre Başkan'la size poz veriyoruz.
Evet.
Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Hayırlısı olsun.
Hem partimizde hem hepimiz.
Sağ olun. Emeğiniz için sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ya ben şunu da belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de çok güzel söylüyor. Bu geçtiğimiz çok zorlu yıllar boyunca olur, kırgınlıklar oldu, küskünlükler oldu.
Evet.
Ama herkes baba ocağını dedi. Ben bunu çok değerli buluyorum. Küskünlükler, kırgınlıklar, kavgalar Bizi bir yere götürmez. Bir arada yaşamak, o kültüre sahip olmak kadar güzel bir şey yok. Ben hep bundan yanayım. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partimizin bu yeni dönemde çok daha güç kazanacağına ben bütün kalbime inanıyorum. Toplumun da umutları yeşerdi, farkındasınızdır değil mi? Daha güzel olacaktır inşallah. Yani kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olsun.
Evet.
Ve Türkiye olsun.
Bizim temennimiz o.
Evet, çok önemli. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Şimdi ben imzalar atacağım galiba. Onları yapayım. Çok sağ olun. Aşkıcığım ben alayım. Ha, alayım. Evet. Evet.
Abla devam.
Sağ olun. Emeğinize sağlık. Hepinize sağlık. Sağ olun.
Görüşürüz başkanım.
En aydın kadınlar Cumhuriyet Halk Partisi. Işığımız Türkiye'ye yayılsın. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun kardeşim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hepimize hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet. Erdoğan abi.
Sağ olun Canan abla.
Tamer amca merhaba. Şimdi belgeselde izlediniz mi? Tamer amca Dikili dışındaki bir göreve gittiğinde meclis üyesi olarak Tamer Uysal'ı başkan vekili bırakırmış. Bizim Dikili ahalisi de Tamer amcaya bayram başkanı dermiş.
Benim bayram başkanı burada.
İşte. Seçim olacak, bekleriz. Çok sevindim. Çok sağ olun.